Bekleyin aga.
Ali ben zıplıyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber zombi atak oynuyoruz.
Ali bana da bırak biraz.
Roblox Efe sessiz ol.
Sana ne ya?
Efe biz de insanız, video çekiyor sonuçta. Ya arkadaşlar şu ben bu oyunun ta ebesinin dininin amına
Oğlum ben de niye kasıyor ya? Efe öldün mü ben?
Yok lan. Aa bak sen şuradasın.
Molotov.
Ne aga?
Oy.
Siz başladınız.
Lan başladım bile ama.
He, biz dün senden daha iyiydik.
Aa, zombi ben öldüm mü?
Biz Ali ile şunu aldık. M1 garaj.
Öldüm. Ben buradayım. Ali ben buradayım bak bak.
M1 garaj var bizde.
Buraya gel.
Bizde Ali ile M1 garaj var. Azure kılıncı.
Altay geldim geldim.
Öldün mü Ali?
Kardeşim.
Oo amına koyayım içeri girdiler.
Ben seninkine koyayım. Aa, ben zombiyim. Reset çekeceğim.
Zombi misin?
Yok bokum, yok bokum.
İyi. İyi zombi oldu. Aa buradasın Altay.
Evet Ali de orada. Ya ben niye zombiyim?
E ben niye yokum?
Ben niye zombiyim?
Hani?
Yemin ederim zombiyim.
Ben seni izlemeye çalışacağım Altay.
Ben zombiyim lan.
Bilmiyorum Altay.
Hangi zombisin?
Yeşil. Küçük.
Kimi takip ediyorsun? Nub'u mu?
Ali!
Kırmızı beyaz mı? Ay, kırmızı sarı mı? Onu mu takip ediyorsun?
Hayır siyah. Normal salı böyle mumya gibi kumlu.
Ali biz neden burada bekliyoruz?
Neden?
Ya da mor olan, bak mor olan.
Oraya değil mi takip ediyorsun?
Lan biz burada neden bekliyoruz Ali?
Büyük slime.
Ali biz burada neden bekliyoruz?
Reset.
Ben bir...
Ben reset çektim aga.
Nereden izliyoruz Ali?
Evet, gördüm seni.
Ben o Enes girmiş. Aa yok, Enes'e benzettim.
Bir şey diyeceğim Ali. Ben silah alacağım.
Aga iki kişi kalmışlar.
Silah nerede satın alabilirim? Param yok ki.
Bak.
Yok. Onu etmez. Aa yetebilir aslında. O 16 lira. Ne onu aldım ben de 816 sandım.
Yo, onu nasıl sandın?
Hadi. Hadi hadi hadi.
Aa girdim.
Oha bende bu var.
Ben de sandım.
Altay karşı tarafta. Altay bak yanındayım zıplıyorum bak böyle.
Biliyorum biliyorum. Gördüm gördüm. Lan zombi yok, neyini sıkıyor?
Buraya gelin.
Oga bu zombi çok kötü. Efe sen korkaksın ha.
Ya siz kimsiniz? Aldığınızı kılıcına kafanızı.
Ölmeyeyim diye buraya geliyorum.
<laughs> Şimdi ne yapacak acaba?
Altay ben para kazanayım diye böyleyim ha. Buradayım.
Oğlum gelme gelme lan.
<laughs> Şimdi sen de öyle oldun Altay.
Yo ben saklanmadım, sadece kaçtım.
O beyaz kim lan?
Ben de kaçıyorum.
Annem gelmiş.
Yok. Niye demem?
Uy burası kaynıyor aga.
Bütün herkes beni takip ediyor.
Yardım ederiz.
Ben arkamdaki zombileri öldürmekle uğraşıyorum, çok güçlüler.
Süperiz.
Mavi de var aralarında.
Aga mavi çok kolay.
Siyah da var.
Siyah da kolay.
Siyah bende de var, beyaz.
Evet.
Oha amına. Hepsi geliyor. Bayağı param oldu. Bayağı param var benim.
Ben Uzi'yi alacağım. Aga Uzi çok iyi.
Ama bura
Benim bayağı param var orada. Oldu sanırım.
Ya var ya onu ben alacaktım.
süper hızlan.
Süperiz bana ne?
Oha!
Efe yardımına
O
Kanatlı olan zombi de geldi.
geldim.
kanatlı olan zombi bir bok yapamıyor ki.
Ben yardımına geldim.
Ben de.
Oha burası kaynıyor. Efe yardımına geldim.
Bak.
Yardım et Ali.
Beni de bekleyin, hepsini öldürmeyin. Gelin lan.
Oha, iki tane kanatlı zombi var.
Yardım ediyorum sana.
Arka iki tane kanatlı zombi var.
Bu temel.
Abure kılıcı.
Efe.
Bayağı bir param oldu.
Ananı öldüm.
Onları ben daha ölmedim.
Gelmeyin aga.
Ben Altay'ı izleyeceğim. Ya da Efe'yi izliyorum ben.
Ya niye?
Bayağı pro oynuyorum.
Bok. Biz dün Ali'yle ne yaptık?
Hey o. Oha. Efe hala senin başın dertte.
Evet.
Ben tam Altay herkesi koruyacağız.
Değil. Değil. Şimdi başım dertte değil ama.
Dertte değil. Lan öldü öldü.
Aa! Aa! Öldüm ya.
Dur bunu alırım.
Ali sen girmişsin amına.
Molotov.
Öldüm.
Yes.
Ay ölmedim.
Ali bir şey diyeceğim. Altay. Altay bir şey diyeceğim. Baksana. Bak bak. Ha, alabilir miyim?
Alamazsın aga. Aga alamaz. Aga, aga ben öleceğim.
Ne bagası amına koyayım.
Aga dedi kalsın bu. Oo kaynıyor burası.
Hey ya hayır.
Ben şu silahı aldım bak.
Tek ben mi kaldım Ali, bir baksana.
Hayır ben varım.
Altay ben bunu aldım.
Hadi.
Şu silahı aldım bak, tabanca. Bak bak.
Tabanca. Zaten sende tabanca.
Bu. Bak bu.
Ha o revol.
Aa ben bak buldum.
Ne bakın?
Ali. Ali bak ben bunu aldım. Ali.
Revol aldı.
Ali ben bunu aldım.
Revolu aldı, revolu.
Level 6'yı aldım.
Revol 6 değil, revol. Revol silahın adı. Revol. Revol.
Lan! Kaynıyor bura.
Bak Efe bizde neler var. Yuh. Ama Uzi çok, Uzi ya bence çok iyi.
Benim evim kaynıyor.
Uzi'yi ben çok seviyorum.
Al yeniden giriyor ya.
Oğlum benim yerim niye kalmıyor ya?
Lan PUBG olan var mı? PUBG'si olan. Arkadaşlar böyle video.
Bende yok.
Bunda PUBG var ha Roblox'ta.
Ben öldüm mü lan?
Bende var.
Roblox.
Ölmüşüm.
Yemin ederim. Efe de ölmüş.
Altay da ölmüş.
Roblox'ta PUBG var bu arada.
Biliyor.
PUBG yükleyecek mi lan?
Aga bende var.
Ne?
Bende var.
Ya error. Errorlandım işte ya.
Gelin lan PUBG yükleyek.
Ulan ne olacak? Bir de errorlanıyoruz, ağlıyoruz mu?
Altay şunu yapsam. Hayır. Hayır.
Lan.
Hı.
Ya gelin ya şu ki.
Ne aga? Bende var.
Şarkı söyleyeceğim tamam mı? Ben bunu oynayacağım ama.
Şu an dondu mu?
Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
O beni bekleyin, ben geliyorum geliyorum.
Görüşürüz ve vay vay.